Şüphesiz Osmanlı İmparatorluğu özellikle çok uzun yüzyıllar hakimiyetinde bulunan Balkanlarda, Balkan ülkelerinde de çok önemli eserler bıraktı. Gerçekten mimari değeri de çok yüksek olan, bizim kayıtlarımızda görebildiğimiz Balkanlarda 15 binin üzerinde hakikaten çok kıymetli mimari eserler bıraktı Osmanlı arkasında. Ve Romanya'da da bu manada 250'nin üzerinde eser bırakıldığını biliyoruz. Bu manada bugünkü sergi ayrı bir ehemmiyet arz ediyor ve Bükreş şehriyle ilgili olarak Osmanlı'dan kalan izlerin de vurgulanacağı bence çok kıymetli bir eser.
Açılışını yaptığımız serginin Bükreş mimarisindeki Osmanlı ve Doğu etkilerini göstermenin yanı sıra Romen kültür mirasının kitlelere daha geniş şekilde tanıtılmasına da hizmet edeceğine yürekten inanıyorum. Bu kültür hazinesinden örneklerin yer aldığı sergi ziyaretçilerin ve sanatçılarımızın büyük ilgisini çekeceğini düşünmekteyim. Değerli arkadaşlar, 2021 yılının ilk 10 ayında yaklaşık 430 bin Romanya vatandaşını ülkemizde misafir etmenin gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. İnanıyorum ki bu ve benzeri etkinlikler sayesinde Romen dostlarımızın Türkiye'nin her bölgesine ilgisi artacaktır. İlerleyen yıllarda bunun başta Karadeniz olmak üzere Trabzon ilimize de ilgisinin artacağını düşünmekteyim.
People-to-people contacts and cultural ties have always been an important component of our strong relationship between Romania and Turkey. Old friends, neighbors across the Black Sea, allies and strategic partners. Moreover, we are glad that this exhibition takes place exactly one day after we celebrated 10 years since the establishment of the strategic partnership between Romania and Turkey, which is a good opportunity to take stock of the achievements so far and look forward to further developing our fruitful cooperation in all areas.
İnsanlardan insanlara temas ve kültürel bağlar Romanya ve Türkiye ki iki eski dost ülkeler, Karadeniz'dekiler komşular, müttefikler ve stratejik ortaklar.
Bunların arasında güçlü ilişkinin her zaman önemli bir bileşeni olmuştur. Ayrıca bu serginin Romanya ile Türkiye arasındaki stratejik ortaklığın kuruluşunun 10. yılını kutladığımız bu yılda gerçekleşmesinden dolayı mutluluk duyuyoruz. Şimdiye kadar elde edilen başarıları değerlendirmeyi ve her alanda verimli işbirliğimizi daha da geliştirmeyi umuyoruz.
It's in the Ottoman style. These are the houses.
Sunt fericit să mă aflu aici, dincolo de Marea Neagră. În copilărie vedeam malul acesta, acum mă uit spre copilăria mea în dărăt
Küçüklüğümde Karadeniz'in diğer tarafını görüyordum. Fakat şu anda hep merak ediyorum karşıda ne var. İşte bugün gerçekleşti. Karadeniz'in diğer tarafını da görebiliyorum.
și sunt profund impresionat de începutul extraordinar al regăsirii fiecărui strat identitar al acestui pământ
Ve de bu toprağı, bu değerli toprağını gördüm, kalıntıları, geçen bütün medeniyetleri büyük bir zevkle keşfettim.
și de eforturile extraordinare pe care le faceți în redarea patrimoniului. Vă mulțumesc din suflet și vă invit să vizionăm expoziția și să vedeți orașul.
Şehir olarak herkese teşekkür etmek istiyorum, her bir sakini. Çünkü belli hepinizin...
Now, this is about the part palaces of Bucharest, because before building the European style.
Birkaç yıl önce bir araştırma yapmaya karar verdim. Çünkü Bükreş Küçük Paris olarak neden adlandırmaya başladı? Bunu öğrenmek üzere Roman Akademisi'nde araştırma yaptım.
Cea mai veche folosire pe care am găsit-o nu e de fapt atât de veche. Puțin după 1850, mai exact în 1852, un călător francez, François Guillaume de Beauville, numele lui nu mai spune nimeni astăzi, folosește pentru prima dată acest termen, Micul Paris.
İlk defa Bükreş Küçük Paris diye olarak adlandırdı. Fransız bir gezgin
François Guillaume de Beauville.
François Guillaume de Beauville ilk olarak Bükreş yerine Küçük Paris demeye başladı.
Nu am găsit o atestare mai veche, probabil că există, dar e foarte interesant fraza în care el folosește acest nume.
Belki daha önce de bu adıyla adlandırıyordu Bükreş. Fakat bahsettiğim gezgin şöyle bir yazı bıraktı.
El spune așa: Calea Victoriei, e vorba despre principalul bulevard al Bucureștiului istoric, Calea Victoriei e un mic Paris înconjurat de un uriaș oraș de lemn și lut oriental.
Bıraktığı yazıda şu yazıyor. Bükreş'in göbeğindeki, tam Bükreş'in merkezindeki olan Victoria Caddesi'nin etrafında hep doğu etkileri olan bir şehirdir.
Orașul acesta oriental, cu străzi curbe, nedrepte, construit după simplul plan al întâmplării, avea să dispară curând până la finele secolului al XIX-lea, lăsând în urmă doar câteva amintiri. El e subiectul acestei expoziții.
O eski şehir 19. Yüzyılın başında neredeyse yok oldu ve onun yerinde kalanlar yapabildiğimiz kadarıyla bu sergide sizin için sergilemeye çalıştık.
Am spus a dispărut. De fapt am greșit, el n-a dispărut. Ajunge să scrijelești peste Bucureștiul de astăzi și să descoperi urmele lui de desubt.
O şehir kayboldu dedim aslında. Kayboldu demek istemedim. Çünkü tek tek böyle üzerine çizerseniz, kazarsanız o eski şehrin kalıntıları yine vardır.